Evet arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Aydın Çeri. Bugün basıncın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Sıvılarda ve gazlarda basınç. Beni iyi dinlemenizi istiyorum çünkü bununla, burayla alakalı kesinlikle bir hatta iki soru gelecektir. Şimdi sıvılardan basınçla, basınçla başlıyoruz çocuklar. Sıvı maddelerde aynı katılar gibi bulundukları noktaya basınç uygularlar. Ağırlıklarından dolayı bir basınç uyguluyorlar. Ama katılardan bir farkı var çocuklar. Katılar akışkan değildir ama sıvılar akışkan. Yani yan yüzeylerde akabildikleri için sıvılar sadece kabın tabanına değil, yan yüzeylere de basınç uyguluyorlar. Temas ettikleri her noktaya basınç uygularlar. Sıvı basıncı iki faktöre bağlıdır. Birincisi sıvının yüksekliği. İkincisi ise sıvının yoğunluğu. Şimdi bunları işleyelim. Bir, sıvının yüksekliği ile basınç arasındaki ilişki. Yani sıvının derinliği ile basınç arasındaki ilişki. Derinlik arttıkça sıvının uyguladığı basınç artar. Yani ne kadar derine inerseniz üzerinize etki eden sıvı basıncı artacaktır çocuklar. Hemen burada bir tane etkinliğimiz var. Bir tane şişenin içerisine su doldurmuşuz. Suyun belirli noktalarından delikler açmışız. Ve ağzı açık bir kap bu. Ee, en alttan deldiğimiz noktada daha fazla fışkırdığını görmüşüz suyun. Çünkü alt noktaya uygulanan basınç daha fazladır. Basınç daha fazla olduğu için daha uzağa fışkırmıştır. En üstte deldiğimiz ise basınç az. Basınç az olduğu için yakına fışkırmıştır. Mesela başka bir örneğimiz. Bir tane havuz ya da akvaryumumuz olsun. Üzerine en fazla basınç etki eden balık burada sarı balıktır. Çünkü en derinde olan hangisi? Sarı. Üzerine en fazla basınç etki eden balığımız sarı balıktır. Üzerine en az basınç etki eden ise mor balıktır. Çünkü mor balık en yüzeydedir. Ee, yüksekliğimiz ya da derinliğimiz en azdır. Gelelim ikinci faktöre. Sıvının yoğunluğu ile basınç arasındaki ilişki. Yoğunluk arttıkça basınç da artar. Mesela su ile civa. Civanın yoğunluğu daha fazla diye verilmiş bize. Bunu verirler çocuklar. Civanın yoğunluğu daha fazlaysa, eşit yükseklikteyse bunlar tabii.
Civanın uygulayacağı basınç suyun uygulayacağı basınçtan daha fazla olur. Eşit yükseklikteki iki sıvıdan yoğunluğu büyük olan uyguladığı basınç daha fazladır. Civanın yoğunluğu daha büyük olduğu için basıncı da daha büyük olur. Yani P civa büyüktür, P su olur. Sıvının derinliği ile basıncı doğru orantılıdır. Yani ne kadar derine inerseniz basıncımız o kadar artar. Sıvının yoğunluğu ile basıncı da yine doğru orantılıdır. Yoğunluk ne kadar artarsa basınç da o oranda artar. Bir tane örnek çözelim. Birbirinden farklı ve eşit yükseklikteki, burası önemli çocuklar, bunlar eşit yükseklikteymiş. X, Y ve Z sıvılarının kap tabanlarına yaptıkları basınç yandaki grafikte verilmiş. Bu maddelerin yoğunluklarını sıralayalım birlikte. Birbirinden farklı maddeler ve eşit yükseklik. Yükseklikleri eşitse o zaman yoğunluklarından dolayı basınçlar farklı olmuş. En fazla basıncı hangisi yapmış? Bakın en fazla basıncı Z yapmış. Demek ki Z'nin yoğunluğu daha büyük olmalı. Sonra X yapmış. Basıncı en küçük olanın yoğunluğu en küçüktü demiştik. Ondan dolayı D Y en küçük olması gerekirdi. Cevabımız Z büyüktür X, o da büyüktür Y. Şimdi başka bir örnek. Yandaki şekilde su içerisine daldırılmış ve çubuk ile tutulan balonu bir ve iki yönünde hareket ettirdiğimizde balonun hacmi nasıl değişir? Bu soru sizin sorunuz çocuklar. Durdurun, sorunuzu yazın ve bana çözümleri yorum olarak alta istiyorum. Tekrar okuyayım isterseniz. Yandaki şekilde su içerisine daldırılmış ve çubuk ile tutulan balonu bir ve iki yönünde hareket ettirdiğimizde balonun hacmi nasıl değişir? Gelelim yeni bir örneğimize. Önemli bir örnek çocuklar, zaten örnek sorularda da buna benzer bir e, örnek vardı. Sıvı basıncını etkileyen faktörleri incelemek isteyen Anıl yanda verilen düzeneği kuruyor. Huninin ucuna balon geçirmiştir. Şuradaki hun ucuna balon geçirmiş çocuklar. Ve bu huniyi serum yardımı, yardımıyla U borusuna bağlamıştır. U borusunun içinde ise civa kullanılmıştır. Kırmızıyla gösterdiğim yer civa çocuklar. Huniyi aşağı yukarı hareket ettirerek civanın seviyesini kontrol ediyor. Bu çalışma ile aşağıdaki sonuçlardan hangileri çıkarılabilir? bir. Huniyi iki yönünde hareket ettirdiğimizde, şimdi iki yönde hareket ettirdiğimizde demek daha derine inmesi değil mi çocuklar? Daha derine inince huniye etki eden basınç artmaz mı? Derinlerde basınç artıyordu. Basınç artınca, hunideki basınç artınca basınç buraya doğru etkiliyor çocuklar.
Cıvayı itmeye başlıyor. Cıvayı buradan itince cıva biraz daha yükselmez mi? Yani şuradaki H miktarı giderek artar. Burada da diyor ki huniyi iki yönde hareket ettirdiğimizde cıva seviyesi H'den büyük olur. Doğru mu? Doğru. iki. Sıvının yoğunluğu arttıkça basınç da artar. Aslında doğru bir bilgi. Sıvının yoğunluğu ile basınç doğru orantılıydı. Ama çocuklar burada sıvının yoğunluğunu değiştirmiş miyiz? Mesela buraya su verdim. Sonra bir de cıva mı koydum ya da yağ koydum mu? Hayır. Yani sıvının yoğunluğunu buradan böyle bir sonuç çıkartamayız. üç. Bağımsız değişkenimiz sıvının derinliğidir. Bağımsız değişkenimiz dediğimiz araştırdığımız. Biz burada gerçekten de sıvının yüksekliğini yani derinliğini araştırmıyoruz mu? Bir aşağı indiriyoruz, bir yukarı çıkartıyoruz. Bu da doğru bilgi. Cevabımız bir ve üç. Yeni bir örnek. Yukarıda verilen kaplara aynı yüksekliğe kadar sıvılar, sıvılar doldurulmuştur. Bu kaplar ters çevrildiği zaman basınçlar nasıl değişir? Şimdi çocuklar çok önemli. Hepsi eşit yükseklikte. Eşit yükseklikte zaten yazmış, aynı yükseklikte. Bu kaplar ters çevrildiği zaman, bu normalde birincisi için yapalım. Bunu ters çevirdiğimiz zaman kabımızın şekli şu şekilde olacak. Çocuklar geniş alanda kap, e, geniş alandaki su dar alana gelince daha yüksek olmaz mı? Yani yükseklik, derinlik artmadı mı? Birincisinde. Derinlik arttığı için basınç artmaz mı? Artar. Gelelim ikincisine. İkincisi düz bir kap çocuklar. Düz bir kap yine ters çevrildiğim zaman bu şekilde oluyor. Yani sıvı seviyesi değişmez. Basınç da değişmez. Üçüncüsü ise ters çevirdiğimiz zaman bakın çocuklar buradaki dar alandaki su miktarı burada geniş olduğu zaman su miktarı yani yüksekliği giderek azalacak. Su yüksekliği giderek ne yaptı? Azaldı. Yani derinlik azalınca basınç ne olur? Azalır. Peki sıvı basıncını etkilemeyen faktörler nelerdir? Şimdi bakalım. Sıvı basıncını etkilemeyen faktörler bir. Kabımızın şekli. Kesinlikle kabın şekli sıvı basıncını etkilemez çocuklar. Mesela görüyorsunuz şekil, e, şekiller değişik e, kaplarımız var. Buradaki e, kaplarımızdaki K, L ve M ve N noktalarındaki basınçlar birbirine eşittir. Çünkü üçündeki sıvı da aynıdır. Yani yoğunluk aynıdır. Yükseklik de aynı. Basıncımız değişmez. Kabın kalınlığı. Kabın kalınlığının hiçbir önemi yoktur. Kabın boyu ya da sıvının miktarı.
Sıvı basıncımızı etkilemez çocuklar. Sıvı basıncını etkileyen iki tane faktör var. Bir, sıvının derinliği. İki, sıvının yoğunluğu. Burada P K eşittir P L, P M eşittir P N'dir. Çünkü aynı madde, sıvı aynı sıvı, yükseklik de aynı yükseklik. O zaman basınçlar da birbirine eşit olur. Şunu demiyorsunuz çocuklar, tekrardan bakalım buna. Mesela buradaki su miktarı fazla. Su miktarı fazlaysa neye yapılan basınç fazladır demiyorsunuz. Bizim için önemli olan bir, yükseklik, iki, sıvının cinsi. Sıvının cinsi aynı mı? Aynı. Sıvının yüksekliği aynı mı? Aynı. O zaman basınçlar birbirinin aynısı olur. Yeni iki tane örneğimiz var. Yanda verilen kap su ile doldurulmuştur. Kapta K, L, M ve N noktalarına yapılan sıvı basınçlarını karşılaştıralım. Şimdi derine indikçe basıncımız artar demiştik. En derinde hangisi var? K var. Demek ki P K olacak. Büyüktür. Sonra hangisi daha derinde? L. P L. O da büyüktür. N ile M aynı seviyede verilmiş. O zaman P N eşittir P M olmalıydı çocuklar. Yeni örneğimiz yanda verilen kap e, sabit debi ile akarak, yani sabit süratle akarak e, dolduruluyor. A noktasına yapılan sıvı basıncını grafikte gösterelim. Şimdi çocuklar başlayalım. Grafiğimizi önce yapalım. Basıncımızı buraya yazalım. Bu da zaman olsun. Zamanla basıncımızı kontrol edelim. Şimdi başlangıçta direkt A tarafına su dolar mı? Dolar. Dar bir kap olduğu için şurası hızlı bir şekilde suyumuz dolacak. Ve yüksekliğimiz artacak mı hızlı bir şekilde? O zaman yükseklik arttıkça basınç ne olur? Artar. Buraya kadar dolduktan sonra su yan tarafa akmaya başlayacak. Yani şurayı dolduracak. Evet çocuklar, şöyle bakıyoruz. Buraya yükselene kadar buranın yüksekliği hiçbir şekilde değişmedi. Yani ne olacak? Sıvı basıncımız sabit olacak. Aynı hizaya geldikten sonra artık e, akan su A'nın üzerine de etkilemeye başlayacak. Yüksekliği ne oluyor? Giderek artıyor. Ama yükseklik artış hızı yavaşladı. Çünkü e, önceki dar bir kaptı. Şimdi geniş bir kap olduğu için yavaş yavaş yüksekliği artıyor. Yani basıncı da yavaş yavaş artar çocuklar. Böyle bir grafik olması gerekiyordu.
Gelelim Pascal prensibine. Çok önemli çocuklar, bu uyarıyı dikkatli dinleyin. Sıvılar üzerlerine etki eden basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir. Yani aynen iletir. Ama bazı, bazen sorularda karşılaşıyoruz. Şunu yazıyorlar çocuklar. Sıvılar üzerlerine etki eden kuvveti her yöne ve eşit büyüklükte iletir diyor. Kuvveti derse yanlış olur. Basıncı derse doğru olur. Buna dikkat ediyorsunuz. Sıvılar üzerlerine etki eden basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir. Bir tane örneğimiz var. Mesela buradaki pistonlu kaba F kuvveti uyguladığımız zaman bu F kuvveti bir P basıncı yapıyor. Bu P basıncı kabın her noktasına eşit büyüklükte basınç uygular çocuklar. Ve e, arabayı kaldırdığımız pistona bakarsanız burada bir tane basınç oluyordu. Burada da aynı büyüklükte dört tane basınç. Bu dört tane basınçla biz arabamızı kaldırabilir miyiz? Kaldırabiliriz. Ama basıncımız değişmiyor çocuklar. Buradaki de bir P, buradakiler de bir P. Yan taraftakiler de yine bir P'dir. Mesela bununla alakalı içi suyla doldurulmuş balona delikler açtığımızda ve üzerine kuvvet uyguladığımızda bütün deliklerden eşit hızda su akışı olur. Bu da soru olarak gelebilir çocuklar. Ee, ağzı tamamen kapatılmış bir kap. Ee, bazı noktalarına e, balon, bazı noktalarına delik açıyoruz ve kuvvet uyguluyoruz. Kuvvet uygulayınca bütün deliklerde aynı basınç oluşur ve aynı uzaklığa kadar bunlar fışkırır. Pascal prensibinin günlük yaşam ve teknolojide kullanımı. Mesela arabaların fren sistemi çocuklar. Burada şeklini çizmeye çalıştım. Burada arabamızın frenine bastığımız zaman şunun içerisinde sıvı vardır. Borunun içerisinde sıvı var. Yağ var çocuklar. Biz buraya bastığımız zaman buradaki piston bu sıvıyı ileri doğru itiyor. Bu sıvı da sıkıştırılamadığı için gelip bu büyük pistonu itiyor ve tekeri ne yapıyor? Sıkıştırıyor. Tekeri sıkıştırdığı için fren e, hani arabamız rahatlıkla durabiliyor. Başka nerede kullanılıyor? Lift sistemlerinde. Lift sistem dediğimiz e, çocuklar bu marketlerdeki büyük yüklere taşıyan e, araçlar var. Onlar, araba e, kirkoları, kepçeler, itfaiye merdivenlerinde de Pascal prensibi kullanılmaktadır. Sıvılar sıkıştırılamıyor. Sıkıştırılamadığı için basıncı olduğu gibi her yöne iletiyor çocuklar. Gelelim gazlarda basınca. Açık hava basıncı. Hava hem yer küreye hem de içindeki tüm maddelere ağırlıklarından ve hareketlerinden dolayı bir basınç uygular. Gazlar hareketli çocuklar. Hareketlerinden dolayı temas ettikleri her yere basınç uygular.
Biz buna açık hava basıncı diyoruz. Açık hava basıncını barometre ile ölçüyoruz çocuklar. Mesela açık hava basıncının varlığını ispatlamak için şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela bir tane e, bardağımızın içine su doldurmuşuz. Üzerine kağıt koyuyoruz. Ve bu kağıdı ters çevirdiğim, bu bardağı ters çevirdiğimiz zaman e, suyumuz dökülmüyor. Suyumuzun dökülmeme sebebi şudur. Şimdi bu suyumuz kağıda bir basınç uyguluyor mu? Evet. Ama açık hava basıncı da yukarı yönde kağıda basınç uyguluyor. Açık hava basıncı suyun basıncından fazla olduğu için su aşağıya doğru akamıyor çocuklar. Açık hava basıncının varlığını ispatlayan bilim insanı Torricelli'dir. Torricelli deneyini deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derecelik sıcaklıkta yapmıştır. Şimdi deneyi şu şekilde yapıyor çocuklar. Bir tane cam borumuz var. Cam borumuzun ağzına kadar cıvayla dolduruyor. Ve bir tane de kabımızın içerisine belirli bir seviyeye kadar su dolduruyor. Şey, cıva dolduruyor, özür dilerim. Cıva dolduruyor. Ve bu kabı, e, boruyu kabın içerisine ters çevirip bırakıyor. Borudaki cıvanın bir kısmı kaba aktarılıyor, geçiyor ama belirli bir seviyeden sonra daha fazla akmıyor. Torricelli diyor ki normalde akması gerekiyordu. Hani aynı hizaya çıkmaları gerekiyordu. Niye akmadı acaba? Niyesi şurada çocuklar. Hemen buraya bakıyoruz. Şurada boşluk oluştu. Boşluk bir basınç yapmaz. Ama kabın açık olan kısımlarında bir açık hava basıncı var mı? Var. Hem bu tarafından hem bu tarafından cıvaya basınç uygulanıyor. Bu basınç sayesinde cıva ne yapıyor? Yükselmeye başlıyor. Yani yetmiş altı santimlik bir seviyeye çıkıyor. Torricelli cam borudaki cıvanın bir kısmının kaba boşalttıktan sonra yetmiş altı santimetre yüksekliğinde kaldığını görmüştür. Cam borudaki cıvanın tamamen kaba boşalmamasının sebebi o zaman nedir? Açık hava basıncıdır. Torricelli deneyinde cıva yerine su kullanmış olsaydı cam boru en az on buçuk metre uzunluğunda olmalıydı çocuklar. Çünkü cıvanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha büyüktür. Açık hava basıncının günlük yaşamda birçok yerde, yerde karşımıza çıkıyor. Onunla ilgili örneklerimiz var çocuklar. Mesela pipet, meyve suları. Meyve sularından pipette, pipeti içimize çektiğimiz zaman çocuklar havayı içimize çekeriz. Bakın normalde pipetimizin içerisinde şöyle bir hava var. Kırmızılarla gösterdim. Biz nefesimizle e, Buradaki havayı içimize çektiğimiz zaman açık hava basıncı pipete buradan basınç yapmaya devam ediyor. Ve basınç yaptıkça burada da bir boşluk oluştu mu? Oluştu. Su ne yapıyor? Sıvı ne yapıyor? Bu boşluğu doldurmaya başlıyor. Yani su yukarıya doğru çıkıyor ve ağzımıza geliyor çocuklar. Böylelikle meyve suyunu içmiş oluruz. O zaman meyve suyunda, meyve suyunun içiminde açık hava basıncı etkili midir? Etkilidir. Ya da Magdeburg deneyi çocuklar. Magdeburg deneyi şu şekilde. İki tane yarım küremiz var. İki yarım küre hava almayacak şekilde birbirine yapıştırılıyor. Yapıştırıldıktan sonra iki taraftan da çekmemize rağmen bir türlü birbirinden ayrılmıyor. Çünkü içeride hava olmadığı için hava almayacak şekilde demiştik. Hava olmadığı için içeride bir basınç var mı? Yok. Ama dışarıda açık hava basıncı var mı? Var. Bu açık hava basıncı e, küreleri birbirine yapıştırıyor çocuklar ve birbirinden ayrılmıyor. Başka nerede var? Vatoz ya da vantuzlar. E, vantuz dediğimiz, vatoz dediğimiz şey çocuklar, mesela havlu asmak için kullandığımız, arabalarda telefon tutacağı olarak kullandığımız, bu cama yapıştırdığımız e, cisimlerdir. Orada da açık hava basıncını biz kullanıyoruz. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça önemli. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncımız giderek azalır çocuklar. Bakın şimdi deniz seviyesinde Toriçelli e, tabi sıfır santigrat derecede. Deniz seviyesinde basıncımızı ölçünce buradaki civa seviyesini yetmiş altı olarak ölçmüştü. Sonra yukarılara çıktığı zaman gittikçe civa seviyesi aşağılara doğru iniyor. Dikkat ederseniz yetmiş altı idi, yetmişe düştü, altmış beşe düştü. Bu ne demek? Yükseklere çıkıldıkça basıncımız ne oluyor? Giderek azalıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar çocuklar.